Tarımdaki duruma bakalım. Hasat bitti bitecek ancak ayçiçeğinin henüz taban fiyatı açıklanmadı değerli izleyiciler. C H P'li İlhami Özcan Aygun bu yıl üretimde yaşanan fazlalığa dikkat çekti. Taban fiyat bir an önce açıklansın dedi.
Trakya'nın sarı gelini taban fiyat bekliyor. Çukurova'da hasat bitti. Bugünlerde Trakya'da, daha sonra Anadolu'da başlayacak ayçiçekle ilgili daha taban fiyat açıklanmadı.
Ayçiçeğinde hasat bitmek üzere ancak taban fiyat bir türlü açıklanmıyor.
Geçtiğimiz yıllarda sahada olan ve e, devamlı gündemde olan Tarım Bakanı ve Ticaret Bakanı'nı bugünlerde sahada göremiyoruz. E, çünkü üretim fazla, üretim fazla olduğu zaman bakanlar kendilerini kuma gömüyorlar.
Meclis Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi ve C H P Tekirdağ Milletvekili İlhami Özcan Uygun yetkililere tepki gösterdi. Uygun, taban fiyat en az altı lira olmalı dedi.
Bir an evvel gümrük vergisinin yüzde yirmi yedi olan eski oranına çıkartılması, yine gümrük tarife kontenjanının bire bir buçuk olarak belirlenmesi, yine aynı şekilde destekleme politikasında da çiftçiye ayçiçekteki ürün bazında verilen yarı elli kuruşluk desteğin bir liraya çıkartılması acilen gerekmektedir.
Bu yıl ayçiçeğinde bir milyon yedi yüz bin ton civarında üretim bekleniyor. Taban fiyatın hala açıklanmaması çiftçideki endişeyi artırıyor.
Yani siz kimi destekliyorsunuz, kimi savunuyorsunuz ben merak ediyorum. Çiftçimiz bir an evvel en az altı lira taban fiyat bekliyor. Ve altı lira taban